Seçim sonrası AK Parti'de bir çözülme mi oluyor diye tartışmaya başladık. Son harekette Bayraktar'ın çıkışı oldu. Doğrudan İmamoğlu'nu hedef alınca acaba AK Parti liderlik koltuğuna mı oynuyor diye bir tartışma başladı. AK Parti'de durum ne, gözler Erdoğan sonrasında mı?
Şimdi evet, orada belirleyici isim, karar alıcı isim Cumhurbaşkanı Erdoğan bayram tatilinden gelecek, ailesiyle birlikte kabineyi toplayacak, kabine değişikliklerini konuşacak, parti yönetimini toplayacak, partinin üst yönetiminde değişiklik yapacak, işte meclis yönetiminde değişiklikler yapacak, köklü bir değişim sinyali verdiğini zaten hemen seçim sonrası topladığı parti yönetim kurulunda da mesajı verdiğini herkes söyledi. Erdoğan zaten ne yapacağını kendisi söyledi. Bana kaybettiriyorsa en çok ekonomi kaybettiriyor diyen bir Cumhurbaşkanı Erdoğan var. Bunu da zaten toplumla da açıkça paylaştı. Yenilgiyi kabul etti. Bu kendisi açısından hakikaten şahsım sözcüğüyle özdeşleşen o büyük egonun, o büyük imparatorluk ifadesinin bir geri adım attığının sinyaliydi bu. Erdoğan'ın yenilgiyi kabul etmesi ve bu yenilgiden ders çıkaracağını söylemesi, her olanda bir hayır var demesi. İşte tek tek Erdoğan oturacak, biz nerede neyi yanlış yaptık, bunu düzeltirken peki yol kazaları yaşayabilir mi? Yaşayabilir. Çünkü AK Parti'de de müthiş bir eskilerle yeniler hakikaten o gelenekçilerle yenilikçiler çarpışıyor.
Çekişme var. Hı hı.
Ama bir taraftan da Cumhurbaşkanı'nın, işte Erdoğan'ın baş hukukçusu, sarayın baş hukukçusu Mehmet Uçum'un partinin tüm ekibine salladığı parmak var ki o parmak sallamasından duyulan rahatsızlık da yüksek sesle dile getiriliyor. AK Parti'deki bu karışıklığa Erdoğan otoritesi son verir mi? Verebilir. O gücü var.
Ya, tuğlaları bir arada tutabilir diyorsunuz Erdoğan yine de.
Çünkü Erdoğan kaybetmeyi sevmeyen, işte kazanma makinesi olarak nitelenmiş Türkiye'de ve dünyada öyle de bir isim. Eğer kaybedecekse de bırakacaksa da onu zaman içinde anlayacağız. Çünkü bu işte benim son seçim olacak diye tekrar partide bir adaylık sürecini dillendirdi. Ama o adaylığa giden yol nasıl olacak, olmayacak, meclis erken seçim kararı alır mı, almaz mı, o dengeleri nasıl gözetecek? Çok tarihi bir süreçten geçiyor AK Parti. Bence 9 Mayıs'ta Amerikan Başkanı Biden'la Washington'da bir görüşmesi var.
Hı hı.
Hem İsrail krizi ele alınacak, hem de Türkiye-Amerika ilişkileri ele alınacak, hem de işte Amerika'daki seçimler de söz konusu. Erdoğan elini o taraftan güçlendirebilir mi, güçlendiremez mi? Ki İsrail noktasında biraz uluslararası düzeyde zayıflamış gibi görünüyor ticareti kısarak, ama Kendini çok daha iyi anlatabilecek pozisyonda bir ekibi de var. O dışişlerini, o hariciyenin kriz çözen yeteneğini kullanabilecek mi? Onu göreceğiz. Çok sorgulamalar olacak. Erdoğan henüz halen bırakmış değil. Siyasete dört koluyla, neredeyse dört eli dört koluyla asılıyor.
Sarılmış durumda. Zaten ABD'ye gidişi de bunu gösteriyor. Çünkü başkanlık seçimi öncesinde olası bir başkanlık değişimi olur mu olmaz mıyı beklemeden Biden'la görüşmeyi tercih edip hem ekonomik hem de İsrail'le ihracatın kısıtlanması sonrası hem de Türkiye iç siyasetiyle ilgili meselelere vakit kaybetmeden bir görüşme gerçekleştiriyor.
Tabii Erdoğan'ın AK Parti arasına duvar ördüğünü söyleyen eleştirisi de çok önemliydi. Bunu da parti yönetiminde söylüyor. Neden bu duvar örüldü? Kutuplaşma siyasetinden dolayı örüldü. Bu kutuplaşmayı gazetecisinden bürokratına, siyasetçisinden işte emeklisine, öğretmenine, doktoruna varana kadar, gencine varana kadar herkes hissetti. Yani çok yüklü bir ev ödevi verecek bu anlamda kendi partisine, ama bir taraftan da hukukun üstünlüğünü nasıl tesis edecek? Bugün sokaktaki insan artık Osman Kavala niye hapiste sorusunu sormaktan vazgeçmeyecek kadar politize olmuş durumda. Takip ediyor, biliyor ülkesinin durumunu. Sokaktaki insan Selahattin Demirtaş niye hapiste diye soruyor. Bunca gazeteci niye hapiste diye soruyor. Siz gazetecileri niye ayrıştırıyorsunuz diye soruyor. Siz medyayı niye ayrıştırıyorsunuz diye soruyor. O yüzden o değişim dediğimiz şey zaten işte orada gösteriyor kendisini. Siz artık kimseden toplumu, dünyayı gizleyemiyorsunuz. Bugün artık 14-16 yaşındaki çocuklar Türkiye'de rejim mi değişecek kaygılarıyla sorular soruyorsa, işte bu Türkiye'de efendim ben bir tweet atarsam başıma bir şey mi gelir, hapise mi giderim anne ne olur bana diye gençler bu soruyu soruyorsa bunu çözmek Erdoğan'ın işidir. O yüzden o ağır ev ödevini kaldırabilecek bir yapıyı kurabilir mi? Kurabilir. Bütün güçler, bütün yetkiler onda. Ama
Son cümleyi de alayım, süremiz doldu.
2018'de Türkiye'de uygulamaya geçirilen işte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ülkenin yönetilemeyeceğini, tek adam rejimini kaldıramayacağını da açıkça ortaya koymuştur. Bu anlamda AK Parti'de, Erdoğan'da bir bu sistemde yenilenme çalışmasına girecekler. Bir değişim de olacaktır. O yüzden mecliste de bir birlik arayacakları kesin ortada.
Teşekkür ediyoruz. Hilal Köylü, bayramın ikinci gününde yayınımıza katıldınız. Kıymetli bilgiler paylaştınız, katkı sağladınız. Çok teşekkür ediyorum.